Deneme yapalım hadi bakalım. Oo. İleri götür. <laughs> Geri götür. Dümdüz götür kendine doğru. Babacığım. Ne yapıyorsun tatlım? Ders mi çalışıyorsun? Oo, benim çalışkan kızım. Aferin sana.
Bile.
Bitirdin mi? Oo, süpersin.
Artık 6 yaş lazım.
7 yaş lazım. Zaten 6 yaşlı o. Sana ne getirdim biliyor musun? Ta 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 tam.
Bu ne ki?
Bu bir Legolardan robot.
Drone olmasın. Hani şöyle uçlarında pı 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 oluyor ya.
Yok hayır, drone değil. Bu bir Lego robotu. Legolardan robot yapacağız. Yapalım mı? İster misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Bak
Evet.
buna demiştim.
Ha, o tank.
Bu.
Bak şimdi böyle bunlar var.
Arkadaşlar ben de tanka benzetmiştim.
Biz bunu aldık, bu robotu. Tank değil. Biz robot aldık ama beğenirsen daha sonra bu yukarıdakileri de alabilirim. Mesela bak dinozor var, fil var.
Bakayım bir. Tank da var. Biz bunu aldık değil mi?
Evet kuzum. Açalım mı?
Hı hı.
Şimdi kitapçığımızla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parçamız var.
Yani. 10.
10 poşet var. Kitapçığa göre ilerleyeceğiz. Daha önce yaptığımız gibi, tamam mı kuzum? Bu şeymiş, pil kutusu bu. Bu robotumuzun pil kutusu.
Sesi de mi var?
Tabii ki.
Konuşabiliyor mu? Merhaba falan diyebiliyor mu?
Tabii ki bilmiyorum, bakacağız.
O kırmızılık görünecek, tamam mı?
Hı hı.
Evet. Ama baba karıştırmayalım.
Tamam, yok başkalarını açmayacağız. Bunlar dursun şimdi. Şunları koyalım buraya. Evet, bul bakalım.
Zannettim ki sen yapacaksın, ben izleyeceğim. Orada yatağımı yatıp keyif yapacağım zannettim.
He, oldu canım.
Yapacağım ben şimdi.
Şimdi robotumuzun yarısını yaptık kuzumla, değil mi kuzum? Evet. Şimdi bir deneme yapacağız bakalım çalışacak mı diye. Pilimizi açalım. Işığımız yandı. Kumandayı açtın mı?
Açtım.
Kumandayı açtık. İlerlet bakalım gidecek mi?
Düşer mi?
Yok, ilerlet. Güzel. Güzel. Daha tam olmadığı için zorlanıyor. Evet. Ver bakayım bana. Bana verir misin?
Nasıl baba gidiyor? Nasıl düz gidiyor baba? Böyle mi?
Bak döndürebiliyoruz. Öbür tarafa döndürebiliyoruz. Bak ileri götürüyorum. Geri. Güzel mi?
Evet, dön böyle git.
Döndürelim mi?
Hayır, düz git.
Evet. Hadi devam ediyoruz. Şimdi
Neresi?
sen yap. Evet, doğru doğru öyle. Ben
Ne oldu?
Evet.
Bu da buraya geçsin. Son bir tane. Olmadı işte bak, bir tanecik eksik.
Aa, yere mi düştü? Ha, buldum, al.
Bu da buraya değil mi?
Evet kuzum.
İşte bitti.
Tamam. İki tane paletimiz hazır.
Bunu ben videoyu çekmek istiyorum. Bana versene ya.
Kolay aslında sürmesi, değil mi?
Arkadaşlar bir tane bundan. Şu an babam bana bıraktı. O yüzden artık ben yapacağım. Üzgünüm. Video bana kaldı. Şimdi bir tane bundan buluyoruz. Artık bana kaldı İş. Tamam. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum ki. Çok parça da var. Bilmiyorum arkadaşlar. Tamam. Ben kendim videoya devam ediyordum.